Son zamlar açıklandıktan sonra hep beraber e, hareket etme gereği duyulduğunu düşünerek basın
Sabah çayı
Eşini kaybetti burada ya.
Yıllarca ülkemize hizmet ederek emeklilik hakkını kazanmış olan biz emekliler, asla yapılmış olan S S K ve Bağkur emeklisine on iki on dokuz, yüzde on iki on dokuz, memur emeklisine on sekiz nokta altmıştır. Yapılan bu zamları kabul etmiyor ve bizi zamlar üzerinden birbirimize düşürmeye anlayışını da reddediyoruz. Asıl olan insan, insanca yaşam ücretidir. Ülkemizdeki ekonomik krizlerin sorumlusu biz değiliz. Bu nedenle ülkemizdeki tüm emekliler örgütlenerek taleplerimizi en güçlü şekilde haykırmaya devam edeceğiz. Unutmayın ki emekliler sandıkta ve alanda birleşerek gücünü gösterecektir. Ülkemizdeki emekli sayısı iki bin yirmi beş sonu itibariyle on yedi milyon kişidir. Biz emekliler örgütlü gücümüzle yerelde il siyasetini, genelde ülke siyasetini belirleyeceğimizin farkındayız. Toplumsal barışın önemli unsurlarından biri de ücret politikalarında eşitlik ve adaletin yeniden sağlanmasıdır. Emeklilerin yüzde seksen beşi açlık sınırının altında ücret alıyor. Çöplerden yiyecek bir şey aramak, yaşama uygun olmayan iki yüz T L'lik otellerde kalmak zorunda bırakılıyor. Kiracı olan emekliler kirasını ödeyemediği için sokağa atılıyor. Sığınacak yer olarak ya hastanelerin acillerinde ya da otogarlarda gecelerini geçiriyorlar. Dört kişinin bir ailenin açlık sınırının otuz bin yüz kırk üç T L'dir olduğu, bu nedenle de emeklilerin yüzde altmış beşi çalışıyor veya iş arıyor. Açlık sınırı değil, sefalet sınırındayız. Çalışanların yüzde yetmiş bir asgari ücret ve altında çalışıyor. Emekli olduklarında açlık sınırının altında yaşamaya devam edecekleri kaçınılmazdır. Yoksulluk sınırı olan doksan sekiz bin yüz seksen T L'yi bu rakamlardan sonra hiç konuşamıyoruz bile. Taleplerimizi yeniliyoruz. Çalışanlara verilen seyyanen zam güncel haliyle düzenlenerek biz emeklilere de verilmelidir. İntibak yasası yeniden güncellenerek haklarımız geriye dönük olarak faizi ile birlikte ödenmelidir. üç bin altı yüz ek göstergedeki haksızlıklardan emeklilerimiz de mağdur olmuştur, giderilmelidir. Muayene ve ilaç katkı payları kaldırılmalıdır. En düşük emekli aylığı asgari ücretle eşitlenmeli, taban maaş uygulaması kaldırılmalıdır. Yılda iki kez ödenen bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olmalıdır. Yapılan zamlar tüm emekli kesimine aynı oranda yansıtılarak ödenmelidir. İşçi ve kamu çalışanlarına verilen sendika, sendika ve toplu sözleşme hakkı emeklilere de verilmelidir.